Nübüvvetin veçi olan birinci vecih ubudiyet-i mahzanın menşeidir. Yani ene kendini abd bilir, başkasına hizmet eder, anlar. Mahiyeti harfiyedir. Yani başkasının manasını taşıyor, fehmeder. Vücudu tebeîdir. Yani başka birisinin vücuduyla kaim ve icadıyla sabittir, itikad eder. Malikiyeti vehmiyedir. Yani kendi malikinin izniyle suri muvakkat bir malikiyeti vardır bilir. Hakikati zılliyedir. Yani hak ve vacip bir hakikatin cilvesini taşıyan mümkün ve miskin bir zıldir. Vazifesi ise kendi Halık'ının sıfat ve şuunatına mikyas ve mizan olarak şuurkârâne bir hizmettir. İşte enbiya ve evliya silsilesindeki asfiya ve evliya eneye şu vecihle bakmışlar, böyle görmüşler, hakikati anlamışlar, bütün mülkü Malikül Mülk'e teslim etmişler ve hükmetmişler ki o Malikül Zülcelal'in ne mülkünde, ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde şerik ve naziri yoktur. Mu'in ve vezire muhtaç değil. Her şeyin anahtarı onun elindedir. Her şeye kadir mutlaktır. Esbab bir perde-i zahiriyedir. Tabiat bir şeriat-ı fıtriyesidir ve kanunlarının bir mecmuasıdır ve kudretinin bir mistarıdır. İşte şu parlak nurani güzel yüz, hayattar ve manidar bir çekirdek öne geçmiş ki Halık-ı Zülcelal bir şecere-i tubayı ubudiyeti ondan halk etmiştir ki onun mübarek dalları alem-i beşeriyetin her tarafını nurani meyvelerle tezyin etmiştir. Bütün zamanı mazideki zulümatı dağıtıp o uzun zamanı mazi felsefesinin gördüğü gibi bir mezar ekber, bir ademistan olmadığını, belki istikbale ve saadet-i ebediyeye atlamak için ervah-ı afiline bir medar envar ve muhtelif basamaklı bir miracı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı ve bir bostanı olduğunu gösterir.